Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kalbi hakikat aşkıyla yanan, ruhu maneviyatla beslenen aziz gönül dostları. Kainat kitabının her bir harfinde Rabbimizin sonsuz ilmini ve hikmetini aradığımız bu mübarek sohbet halkamıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün gökyüzünün en heybetli, en göz alıcı, ateşten kalbiyle nam salmış bir burcuna, Aslan Burcu'na doğru derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Belki siz bir aslan burcusunuz, belki de hayatınızda güneş misali parlayan bir aslan var. Kim olursanız olun, bu sohbetin sonunda sıradan bir burç yorumunun çok ötesinde ruhunuzun derinliklerine işleyecek manevi bir keşfe çıkacağınıza inanıyoruz ve sevgili aslan burçları şimdiden müjdesini verelim. Bu hikmetli yolculuğumuzun hitamında sadece sizin için kalbinizin en derin arzularını Rabbimize arz edeceğimiz, içinizdeki o kudretli aslanın eksiklerini tamamlayacak, enerjinizi tazeleyecek, belki de gözyaşlarınızla ve titreyen bir kalple amin diyeceğiniz çok ama çok özel bir duamız olacak. O kutlu ana kadar gelin İbn Arabi Hazretlerinin İrfan Okyanusu'ndan ve Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin Marifetnamesindeki o eşsiz incilerden damlalalarla, Aslan Burcu'nun ilahi esmalarla örülü, sırlı ve bir o kadar da aydınlatıcı dünyasına adım atalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli takipçilerimiz, astrolojik olarak yaklaşık 23 Temmuz ile 22 Ağustos tarihleri arasında dünyaya gözlerini açanlar, Aslan Burcu'nun ateşten tacını takarlar. Bu burcun seyyahı, tüm gezegenlere can veren, ışığıyla varlığı kucaklayan güneştir. Güneş, tasavvuf nazarında sadece bir gök cismi değil, o zahir hakikatin, ilahi nurun ve celali tecellilerin en parlak aynasıdır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri, Marifetname adlı o muazzam eserinde güneşin sırrına dair bakın ne inciler döktürür. Güneş, cismaniyetin göz nuru, ruhaniyetin ışığıdır. Onun nuru bedenleri ısıtır, lakin kalpleri de yakar. Zira Hak Teâlâ ondaki ateşi kudretiyle mühürlemiş, nurunu hikmetiyle cilalamıştır. Bu ne derin bir ifadedir. Güneş sadece tenimizi ısıtmaz, ruhlarımızı da terbiye eden ilahi bir celal enerjisi taşır. Bu enerji Rabbimizin El-Celil, azamet, heybet ve ululuk sahibi, İsmi şerifinin yeryüzündeki en görkemli yansımalarından biridir.
İbn Arabi Hazretleri de Fütuhat-ı Mekkiye'de güneşi zamanın dışına çıkabilen tek cisim olarak tanımlar. Çünkü o zamanı tayin eden değil, zamanı içinde taşıyandır. İşte Aslan Burcu'nun o merkezde olma, sabit durma, olaylara yön verme arzusu bu ledünni sembolizmden beslenir. İbrahim Hakkı Hazretleri Aslan Burcu'nun menzilini şöyle tasvir eder. Aslan Burcu'nun menzili şerefli olup güneşin istivasıdır. En tepede, en güçlü olduğu noktadır. Bu burçta kudretli ruhlar tecelli eder. Onlar mahlukat içinde sultan gibi gezerler. Lakin sultanlık vakarlı olur, gururla değil. Sultan gibi gezerler. Bu ifade, Aslan Burcu'nun fıtratına kodlanmış o liderlik, o heybet ve o doğal otoriteye işaret eder. Ancak hemen ardından gelen o keskin uyarı, lakin sultanlık vakarlı olur, gururla değil. İşte burası, aslanın en çetin imtihanının başladığı ve en büyük manevi fethinin kapısının aralandığı yerdir.
Aslan Burcu'nun manevi derinlikleri ve ilahi esmaların tecellileri.
Aslan Burcu, Rabbimizin kudretli esmalarının en parlak tecellilerine mazhar olabilecek bir ruha sahiptir. Bu, bir lütuf olduğu kadar taşıması ağır bir emanettir de. El-Melik, mülkün gerçek sahibi, mutlak hükümdar. Aslanın doğasındaki o liderlik etme, yönetme, düzen kurma arzusu, El-Melik isminin bir yansımasıdır. Eğer bu tecelli nefsin değil, hakkın emrine girerse, kişi adaletle hükmeden, merhametle yöneten, sorumluluk sahibi bir gönül sultanı olur. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin dediği gibi, meliklik ne altındadır ne tahtta. Meliklik, halk içinde hak ile olabilmektir. Peygamber Efendimiz, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, hepiniz çobansınız ve hepiniz güttüğünüz sürüden sorumlusunuz. Buhari hadisi şerifi bu emanetin nedenli büyük olduğunu bizlere hatırlatır. El-Celil, azamet ve heybet sahibi. Aslanın odaya girdiğinde fark edilmesi, sözünün dinlenmesi, duruşunun saygı uyandırması, El-Celil isminin bir tecellisidir. Bu, ona doğal bir vakar ve karizma verir. Ancak bu azamet, kibirle değil, sükûtla, tefekkürle ve en önemlisi Allah'a karşı derin bir huşu ile taşınmalıdır. İbn Arabi Hazretleri uyarır. Celal ismiyle tecelli eden azameti yüklenir. Ama azametin kime ait olduğunu unutan yanar. El-Aziz, İzzet, şeref ve mutlak galibiyet sahibi.
Aslanın içindeki o özel olma, fark edilme, kıymetli bulunma arzusu El-Aziz isminin bir yansımasıdır. Ancak gerçek izzet ve şeref insanların hayranlığında değil, Allah'a yakınlıkta ve ona kulluktadır. İbn Arabi Hazretleri şöyle der: Aziz olan kimseye üstün gelmek için değil, herkesin saygı duyduğu bir edep için vardır. Yani aslan, ben üstünüm dememeli, ben bu ilahi emaneti edeple taşıyorum bilincinde olmalıdır. El-Kahhar, her şeye galip gelen, isyankarları kahreden. Aslanın içindeki o güçlü irade, haksızlığa karşı duruşu, kötülüğe tahammülsüzlüğü, El-Kahhar isminin bir tecellisi olabilir. Ancak bu kudret, nefsin elinde bir zulüm aracına dönüşebilir. Doğru tecelli ettiğinde ise, kişi önce kendi nefsindeki isyanı, kibri, öfkeyi kahreder. Sonra da dışarıdaki zulme karşı hakkın bir kılıcı olur. Unutmamalı ki Hazreti Ali Kerremallahu veçheh Efendimiz savaş meydanında düşmanının yüzüne tükürmesi üzerine onu öldürmekten vazgeçmiştir. Çünkü öfkesi nefsine karışmıştır. İşte El-Kahhar isminin sırrı bu incelikte gizlidir.
Aslanın ateşten imtihanları ve nefsin gölge oyunları.
Bu kudretli esmaların tecelligahı olan aslan ruhu, nefsin en tehlikeli tuzaklarıyla da yüzleşir. Kibir ve ucbe, kendini beğenmişlik. Aslanın en büyük düşmanı, kalbine sızabilecek olan kibir yılanıdır. Ben yaptım, ben başardım, ben en iyisiyim düşüncesi onu helake sürükler. İbn Arabi Hazretleri kibri, Celal isminin nefis tarafından giyilmesi olarak tanımlar. Yani Allah'ın kudret ve yüceliğini kişinin sahiplenmesi bir zulümdür. Oysa Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz, yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü sen ne yeri yarabilirsin ne de boyca dağlara erişebilirsin. İsra Suresi 37. ayet buyurarak bizleri uyarır. Tahakküm ve kontrol etme ihtiyacı. Liderlik vasfı, kolayca başkalarını kontrol etme, kendi dediğini yaptırma arzusuna dönüşebilir. Bu, içsel bir güvensizliğin ve El-Kahhar isminin nefsani bir tecellisinin işaretidir.
İbn Arabi Hazretleri, hakikat yolcusu güçle değil, iç sessizliğiyle hükmeder der. Gerçek liderlik, insanlara hükmetmek değil, onlara kendi ışıklarını bulmaları için alan açmaktır. Görünme arzusu ve onay bağımlılığı. Sürekli alkışlanma, takdir edilme, ilgi odağı olma isteği aslanı yorabilir ve içini boşaltabilir. Bu, El-Aziz ve El-Vedud, çok seven ve çok sevilen isimlerinin manasını yanlış yorumlamaktır. Zira gerçek değer ve sevgi kalplerde Allah için yeşerir. İbn Arabi uyarır. Kendisini göstermek isteyen hakkı gizler. Kendini gizleyen hakkı gösterir. Öfke ve sabırsızlık. Ateş elementinin getirdiği o coşkun enerji kontrol edilmediğinde yıkıcı bir öfkeye ve sabırsızlığa dönüşebilir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kuvvetli kimse güreşte başkalarını yenen değil, öfke anında nefsine hakim olandır. Buhari buyurarak gerçek gücün adresini gösterir. Bu gölge yönler, kişinin nefsi emmare, kötülüğü emreden nefis seviyesinde olduğunun işaretleridir. Ancak her aslan bu mertebede kalmak zorunda değildir. Yaşadığı kırılmalar, hayal kırıklıkları onu bir iç sorgulamaya itebilir. Gerçekten kimim? Bu güç neden işe yaramadı? Parladım ama neden içim bomboş? İşte bu sorular onu nefsi levvame, kendini kınayan nefis ve ardından rahmete açılan bir kapı olan nefsi mülhime, ilham alan nefis mertebesine taşıyabilir. Bu mertebede kişi, benden istenen nedir? Gücümle kimi korumalıyım? Hangi ilahi ismi yaşamak üzere gönderildim? Diye sormaya başlar.
Aslanın manevi tekamül yolu ve hikmetli tavsiyeler.
Peki Aslan Burcu bu ateşten imtihanları nasıl bir rahmet vesilesine dönüştürebilir? İçindeki o sultanı nasıl hakkın hizmetkarı kılabilir? Mutlak tevazu ve hiçlik bilinci. Her an sahip olduğu tüm güzelliklerin, yeteneklerin ve kudretin Allah'tan bir emanet olduğunu, kendisinin ise aciz bir kul olduğunu hatırlamalıdır. Secde, bu bilincin en samimi ifadesidir. Rahman'ın has kulları onlardır ki yeryüzünde tevazu ile yürürler. Furkan 63.
Niyetin sürekli tazelenmesi, İhlas. Her eyleminde, her sözünde niyetini kontrol etmeli. Benim için mi, Rabbim için mi sorusunu sormalıdır. Ameller niyetlere göredir. İlahi esmalarla zikir ve tefekkür, Ya Halim 88 kere. Yumuşak huylu, aceleci olmayan, aslanın ateşli tabiatını dengelemek, öfkesini dindirmek, sabrını artırmak için. Ya Celil 73 veya 77 kere. Azamet ve ululuk sahibi. Kibri kırmak, gerçek büyüklüğün Allah'a ait olduğunu idrak etmek için. Zikirden önce aynaya bakıp, ey Rabbim, bendeki her zerre güzellik ve kudret sendendir. Ben bir hiçim, sana muhtacım demek kalbi yumuşatır. Ya Metin, en az 40 kere. Çok sağlam, sarsılmaz. Kararlılık, içsel istikrar ve zorluklar karşısında dik durabilmek için. Ya Kahhar, 21 kere dikkatli zikredilmeli. Ardından Ya Halim veya Ya Latif ile dengelenmeli. Her şeye galip gelen, nefsin azgın isteklerini, kibri, öfkeyi bastırmak için. Ya Vedud, çokça, çok seven ve çok sevilen. Sevgiyi Allah'tan beklemek, başkalarının onayına bağımlı kalmamak ve koşulsuz sevebilmek için. Ya Gani, çokça. Hiçbir şeye muhtaç olmayan mutlak zengin. Kalbini sadece Allah ile doyurmak, başkalarının sevgisine ve takdirine muhtaç hissetmemek için. Hizmet ahlakını kuşanmak, sahip olduğu liderlik vasfını, gücünü ve imkanlarını Allah rızası için insanlara hizmet yolunda kullanmalıdır. İnsanların en hayırlısı, insanlara en faydalı olanıdır. Taberani. Murakabe ve muhasebe, içsel gözlem ve hesaplaşma. Her gün sonunda nefsini hesaba çekmeli. Hangi düşünce, söz ve davranışının Allah rızasına uygun, hangisinin nefsani olduğunu ayırt etmeye çalışmalıdır. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretleri ne güzel bir sır fısıldar bizlere. Kalp arşın gölgesidir. Orada kim hüküm sürerse o ya Rahman'a yaklaşır ya da şeytana dost olur. İşte bu yüzden gönül saltanatı sadece güçlü olanların değil, içini saflaştırmış olanların payına düşer. Ve şimdi sevgili aslan burçları, kalbinizin kapılarını ardına kadar açın.
Tüm benliğinizle Rabbimize yöneleceğimiz o an geldi. Belki de hayatınız boyunca hissettiğiniz o eksiklikler, o içsel çalkantılar, o anlaşılmama hissi. İşte tüm bunlar için Rabbimizin sonsuz rahmetine sığınacağımız, gözyaşlarımızla amin diyeceğimiz o özel duamıza başlıyoruz. Lütfen tüm kalbinizle iştirak edin.
Ey yüceler yücesi Rabbim! Ey kalplerin ve sırların yegane sahibi! Ey El-Melik! Ey El-Celil! Ey El-Aziz! Ey El-Kahhar! Bugün huzuruna Aslan Burcu'nun ateşten kalbini taşıyan kulların olarak geldik. İçimize bir güneş gibi doğan, bazen bizi yakan, bazen aydınlatan o kudretli enerjiyi sen verdin. Ama bizler bu emaneti hakkıyla taşıyamadık çoğu zaman. Ey Celil olan Allah'ım! Bize verdiğin o doğal heybeti, o fark edilme arzusunu kibir zindanına değil, senin rızana açılan bir kapı eyle. Her bakışta, her duruşta ben değil sen diyebilmeyi nasip eyle. Azametinin gölgesinde bir hiç olduğumuzu unutturma bize. Ey Melik olan Rabbim! İçimizdeki o liderlik arzusunu başkalarına hükmetme değil, senin kullarına hizmet etme sevdasına dönüştür. Tahtların en güzeli olan gönül tahtına, nefsimizi değil, senin sevginin ve adaletinin nurunu oturtmayı nasip eyle. Gücümüzle değil, merhametimizle tanınanlardan eyle bizi. Ey aziz olan Allah'ım! Başkalarının alkışlarında, geçici takdirlerinde aradığımız o değeri, senin katındaki gerçek izzette bulmayı nasip eyle. Görünmek için çırpınmaktan, beğenilmek için yorulmaktan kurtar bizi. Sadece senin rızanla aziz olanlardan eyle. Kalbimizdeki o sevilme boşluğunu, Ya Vedud, senin sonsuz sevginle doldur. Başkalarına değil, sadece sana muhtaç olduğumuzu, Ya Gani, iliklerimize kadar hissettir. Ey kahhar olan Rabbim! İçimizdeki o aslanın kontrolsüz öfkesini, yıkıcı hırsını, tahakküm arzusunu sen kahreyle. Nefsimizin azgın atlarını, senin sabrının ve hilminin gemiyle dizginle. Ya Halim, o ateşli tabiatımıza bir serinlik, bir sükunet indir. Öfkemizle değil, affediciliğimizle anılmayı nasip eyle. Ey Rabbimiz! Biliyoruz, bazen çok incindik, anlaşılamadık. O güçlü duruşumuzun ardında şefkate muhtaç bir kalp taşıdık.
Ya Latif, o incinmişliklerimizi sen onar. Kimseye gösteremediğimiz yaralarımıza merhem ol. Parlamak zorunda hissetmeden senin nurunla içten içe aydınlanmayı nasip eyle. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım! Bu aslan kalbini senin zikrinle, senin sevginle, sana teslimiyetle öyle bir doldur ki, artık ne dünyanın aldatıcı parıltısı ne de nefsin fısıltıları onu yolundan saptıramasın. Bizleri güneş gibi senin nurunu yansıtan ama asla yakmayan, sadece ısıtan ve aydınlatan kullarından eyle. Liderliğimizi emanet bilinciyle, cesaretimizi hak ve adalet yolunda, cömertliğimizi ihlasla taçlandır. İçimizdeki aslanı senin rızanın aslanı eyle. Amin, amin, amin. Ya Erhamer Rahimin.
Rabbim, bu içten dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul buyursun. Kalbinize kudret, ruhunuza denge, yolunuza nur olsun kıymetli aslan burçları ve tüm gönül dostları. Eğer bu sohbet ve dua kalbinizin derinliklerine dokunduysa, yorumlarda hislerinizi bizimle paylaşmaktan çekinmeyin. Kanalımıza abone olarak ve bu videoyu beğenerek daha nice hikmetli yolculuklarda bizlere yoldaş olabilirsiniz. Bir sonraki bölümde başka bir burcun manevi sırlarını keşfetmek üzere buluşuncaya dek Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, huzurla kalın. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.